Merhaba, bugün size saç tebeşiri videosu çekeceğiz. Hadi gelin arkadaşlarımızın yanına gidelim. Nisa, Sueda'nın saçını tarıyor şu an. Şimdi saçımızı ıslatacağız. Saçımızı nemliden böyle birazcık daha fazla olacak şekilde ıslatalım. Şimdi e, Sueda arkadaşımızın saçını koyu pembeye boyuyoruz.
Bakın.
Bakın yavaş yavaş rengini almaya başladı. İsterseniz e, saç tebeşiri yaparken eldiven de kullanabilirsiniz. Kullanmayabilirsiniz de. Bu sizin kararınıza bağlı. Şimdi ısıtacağız. Isıtmak için ya düzleştirici ya da kıvırcık, e, toz da kullanabilirsiniz. Isıtması yeterli. Isıtmanın amacı gerçek saç gibi olması. Bakın pembe oldu. Gördünüz mü? Şimdi sıradaki rengimiz açık yeşil. Saçımızı ayırdıktan sonra tarıyoruz.
İsterseniz taramayabilirsiniz de. E, düzse saçınız ve ım, taramak istemiyorsanız da taramazsınız. E, şimdi ıslatıyoruz.
Bakın aç, e, saçımız hem pembe hem de saçımız açılmış bir şekilde. Islattıktan sonra sıra e, saçımızı yeşile boyamakta. Bakın yavaş yavaş saçımız yeşil olmaya başlıyor. Şimdi sıra kurutma işlemimizde. Bakın gerçek saç gibi oldu. Yeşil. Gördünüz mü?
Gördük Zeynep.
Şimdi saçımızı yine tarıyoruz ve sıradaki rengimiz ten rengi.
Islatıyoruz saçımızı. Bakın burada boyadığımız saçlar. Yeşil ve pembe. Bakın ne kadar güzel. Gerçek saç gibi gözüküyor. Saçımızı şimdi şu an ten rengine boyuyoruz. Bakın yavaş yavaş rengini aldı. Sarı sarı gibi bir renk ama aslında ten rengi.
Nisa canım acıtıyorsun.
Şimdi ısıtacağız ve bu son rengimiz.
Hiç bilmiyorduk. Bu yeşil oldu. Bu pembe oldu. Bu da ten rengi olacak.
Bakın ten rengi oldu saçımız. Ee, bugünlük bu kadar. İkinci videomuzda görüşmek üzere.
Dur böyle bir göster, böyle bir göster.